Her şey bu ev için mi söyler misin lütfen? Neden böyle yapıyorsun? Ben davayı geri çekeceğim, merak etme. Siz de Kanada'ya geri dönersiniz, olur mu?
Hayır. Böyle olmaz. Bir şey yapmam lazım, hem de hemen.
Senin Rambir'le ne konuştuğunu bilmiyorum ama...
Ben onunla hiç konuşmadım ki.
Beni dinle dur biraz. Her ne söylediysen işimize yaradı. Ama şu anda sakın ona bir şey söyleme. Yarın bütün yaptıkların için seni güzel bir sürpriz bekliyor. Sakın geç kalma. Saat on birde Malişka'nın evinde. Tamam mı?
Tamam, olur.
Görüşürüz. <laughs> Tatlım. <laughs>
Bu adam ne diyor böyle? Anlayamadım. Ben Rambir'e ne dedim ki?
Kritika yarın gerçek Rambir'le tanışacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.